Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Kızlar Soruyor olarak başlattığımız Aşkı En Tutkulu Yaşayan Günlük Dizi Çifti anketinin kazananları Orhun ve Hira çiftine hayat veren Mahassine Merabet ve Cenk Torun ile biraz çok tatlı bir röportaj bizleri bekliyor. Şimdi röportaja geçelim.
Oynarken etkilendiğim var. Bir de izlerken benim dahil olmadığım ya da hani dahil olup da izlerken daha çok etkilendiğim sahneler oldu. Oyna, oynarken etkilendiğim sahne e, birinci sezondaki mezar sahnesi. Mezara, kendisi beni mezara atıyor.
Hı hı.
<laughs> Birinci sezonda. Zincirlikuyu'daydık. Gerçek mezardı.
Hı hı.
E, ve inanılmaz tecrübeydi. Yani aklıma bütün benim ailemde yakınlarım vefat eden geldi. Orada nasıl hani yanımda da mezarlar var yani orada da insanlar var. İnanılmaz etkili bir şeydi yani çıkamadım onun şeyinden e, uzun süre. İzlerken birçok sahneden etkilendim. Kendi kendime ağlamışlığım bile oluyor <laughs> izlerken. Ee, Orhun'un e, kız kardeşini veda etmesini, Nihan'a veda etmesi sahnesinden çok etkilenmiştim, ağlamıştım. Kendi o bana veda ederken morgda, kendimi morgda görmekten çok etkilenmiştim, ağlamıştım sezon finalinde. E, şu an aklıma gelenler bunlar. Senin?
Benim etkilendiğim sahne o morg sahnesiydi. Onu söylemiştim zaten. Dediği gibi o e, <clears throat> kardeşimin e, ölüm sahnesi de. E, hatta çok e, tereddütte kalmıştım. Nasıl olacak, nasıl yapacağım diye konuşmuştuk da Mahassine'le.
Hı hı.
Birçok sahne var aslında ya, yani şey olan, etkilendiğim.
Etkilendim.
Annemin, e, kardeşimin çocuğunu öldü gösterip bizden e, sakladığı, annesine karşı e, böyle yükselip sinirlendiği bir sahne vardı Orhun'un. Orada da çok etkilenmiştim. Zorlandım tabii, yani şey olarak zorlandım. E, bir kere e, çok farklı mekanlarda çok farklı farklı sahneler. Bir kazayı çektik. Kazanın ardından hastane kısmı var. Hastaneden sonra en önemlisi morg kısmı var.
Morg.
E, hakikaten e, duygusal anlamda beni çok zorladı. Bu çok yoğun hissiyatlı olan sahnelerden sonra bir süre kendimize gelemiyoruz biz. E, Mahassine de öyle. E, çok böyle <clears throat> ağlama sahnelerimde mesela onun için o da sonradan e, hemen çıkamıyor ondan. Bir süre o ruh halinde devam ediyorsunuz. O, o dönem de benim için birkaç gün, bir iki gün sürdü onun çekimi değil mi? İki gün, iki gün sürdü.
Tabii, evet. Belki daha fazla.
E, kendimi kötü hissettim. En zor kısmı e, Morgdaki sahneydi. E, hakikaten sonra biraz zaman aldı toparlamam.
Bence yaşanıyordur. Yani kesinlikle yaşanıyordur. Ee, sadece hepsi mutlu mu bitiyor, mutsuz mu bitiyor bilemiyorum. Umarım mutlu bitiyordur.
<laughs>
<laughs> Umarım mutlu bitiyordur ama ama kesinlikle vardır bence.
Vardır, bence de vardır.
Benim çocukluk hayalim değildi. Ama çocukluğumda böyle oyunculukla alakalı her zaman bir şeyler vardı. Böyle küçük küçük sinyaller vardı. Hatta izlediğimiz televizyondaki oyuncuları ben normal insanlar zannediyordum ve bizi de birileri izliyor zannediyordum. O yüzden <laughs> o yüzden tek başımayken böyle odada modada böyle konuşuyordum böyle. Çünkü beni izleyenler vardır diye inanıyordum.
Hı hı.
Ve hep böyle işte gördünüz mü annem bana şunu söyledi, bunu söyledi gibi <laughs> şeyler <laughs> şikayet ediyordum.
Şikayet mi ediyordun? <laughs>
Genelde şikayet oluyordu. Lisede e, Türk dizileri e, tutkusu başladı bende. E, tabii dublajlı olanlar vardı. Normal kendi kanallarımızda izlediğimiz Aşkı Memnu vesaire gibi. E, ama ben kendim de böyle YouTube'a girip izlemeye başladım dublajlı olmayanlar da. E, oradan bir Türkçe tutkusu başladı. Türkçe öğreneyim, işte oradaki kelimeleri falan böyle öğrenmeye başladım. Atıyorum anneme annem demeye başladım ki biz mama diyoruz. E, gibi gibi şeyler. Sonra Türkiye'ye geldim. E, Türkiye'ye geldikten sonra Tümay Hoca ile tanıştım, benim menajerimle. O aslında oyunculuk için biraz e, şey yaptı beni. Hani o oyunculukla alakalı bilgi verdi, yönlendirdi vesaire. Öyle başladı benim oyunculuk serüvenim. Onun dışında ben normalde medya iletişim mezunuyum. Sunuculuk yapıyordum. Yani yine alandan çok uzak değildim. Yine medya alanındayım. Yine kanalda vesaire çalıştım sunucu olarak. Ama oyunculuk başka bir şey tabii ki. Ve şu an çok mutluyum bu, bu ne diyeyim, bu alana girdiğimden, bu <laughs> bu sektöre girdiğimden mutluyum şu an.
Sektöre girdiğinde.
Gayet güzel gidiyor.
Yani benim de çok e, ilgi alanım değildi oyunculuk da, tamamen tesadüfler sonucu oyuncu oldum. E, işte e, çok bahsettiğim için çok kısaca geçeceğim zaten. Yıldız Tilbe'nin Delikanlım klibinde oynayarak başladım. Sonra bir anda işte teklifler geldi. Oradan çılgın bir iş falan filan derken bugünlere kadar geldik.
Oktay'dan geçtik. <laughs> Bunalıyorum ama kimseye tabii ki şey yapmam, kimseye yansıtmam o şey enerjimi, negatif enerjimi. Ama eve giderim, işte bir kendimi motive etmek için bir şeyler yapmaya çalışırım, sevdiğim bir şey izlerim, müzik dinlerim, ağlarım. E, Ailemle konuşurum, ailem çünkü Fas'ta, ben buradayım, ailemle konuşurum, işte özlem gideririm gibi gibi şeyler.
Yani bunaldığımız tabii oluyor çünkü <clears throat> çok yoğun tempo çalışıyoruz. Ee, ben de çıkıp Osman diye bağırıyorum. Osman diye bağırıyorum ki kimse hani şey yapmasın. Aa diye bağırırsam bu sefer diyecekler ki beni mi bağırdın falan. Birine sesleniyormuşum gibi. Osman diyorum falan.
Evet, sen de şey yapıyordun bunu arabadan, arabadan şey indirip, camı indirip bağırıyordun.
<laughs> Camdan. Evet. Ondan sonra böyle bir deşarj atmış, deşarj yaşamış oluyoruz böylelikle. Öyle yani çok bir şeyimiz yok aslında.
Evet. Çok.
Canlı izleyemesek bile çünkü çalışıyoruz o saatlerde. E, sonrasında muhakkak e, diğer mecralardan takip ediyoruz. Ben ediyorum, Mahassine de ediyor.
Ben de ediyorum tabii ki.
E, ama hikayeyi takip etmiyoruz. Zaten hikayeyi biliyoruz biz.
Biliyoruz.
E, oyunculuğumuzu takip ediyoruz. <clears throat> Nerede, ne gibi hatalar yapmışız bunu görmek görmek açısından e, herkesin bence kendini izlemesi gerekiyor.
İzlemesi lazım.
E, ki kendini geliştirebil. E, yoksa izlemezsen ne hata yaptığını da bilmezsin. E, ortaya ne sonuç çıktığını da bilmezsin. Bir faydalı bir şey yani. O yüzden izliyoruz biz.
Evet, izliyoruz.
Filmler mesela ben bir Al Pacino hayranı olarak Al Pacino'nun bir filmini de o onun o canlandırdığı bir karakteri canlandırmak isterdim.
Ben yani dizi izliyordum. Ben dizi izlemeyi çok seviyorum. <laughs> Şey, Türk dizilerini takip etme, e, etme şeyim de onda. E, Suits dizisinden Donna karakterini çok seviyorum. O olabilir. Bir de e, How I Met Your Mother dizisinden Robin Scherbatsky karakterini de çok seviyorum. O da olabilir. Genelde planlıyorum. İşte mesela sabah şunu yaparım, öğlen buraya giderim. Ondan sonra veya hiç sadece dinlenmek istiyorsam bugün hiçbir şey yapmayacağım. Sadece evde oturup dinlenip işte temizlik yapıp bir şeyler yapacağım. Genelde öyle oluyor.
Ama öyle dinlenmek çok mümkün olmuyor. Çünkü muhakkak birikmiş böyle işlerimiz oluyor. <clears throat> Ona göre planlıyoruz. Zaten e, benim için mesela her hafta izin günümde yapacağım şeyler belli. E, sporu muhakkak içine koyuyorum. E, haftada bir gün bile olsa spor yapmak istiyorum. Çünkü deşarj oluyorum öyle. E, onun dışında da işte standart oraya git buraya gel. O öyle geçiyor yani, hiç anlamıyoruz ne olduğunu.
Evet. Ben.
Ben.
<laughs> Hayır, ben diyecektim.
<laughs> Evet biliyorum. <laughs> Öyle diyecektim.
Ben.
Yine de söyledim.
Bence ben <laughs> çok komik ve eğlenceliyim değil mi?
<laughs> Evet, Mahassine komik gerçekten.
Tamam, Cenk de komik.
<laughs> Yani evet, biz iyi anlaşıyoruz.
<laughs> Hepsi ya.
O yüzden
Hepsi çok eğlenceli, çok keyifli geçiyor.
evet. Yani en zor sahnelerde bile böyle e, kendimize komik şeyler çıkarabiliyoruz.
Tuhaf bir şekilde bulabiliyoruz.
Ve şey yani böyle olmasa zaten Çok zor oluyordu. Yani sonuçta dram dizisi çekiyoruz. Yani sürekli böyle bir şey var.
Bunalım.
Bunalım ve mutsuzluk var dram dizilerinde. Yani o bizim için bir e, kaçış kurtuluş gibi bir şey oluyor. Bir anlık böyle şeyimizi dağıtıyor bütün.
Evet. O yüzden genelde bütün Orhun Hira sahneleri güzel geçiyor, keyifli geçiyor.
Aynen. Enerjimizi toplamış oluyor ve evet o yüzden e, sonucu da iyi çıkıyor gibi geliyor bana.
Hı hı.
İzleyiciye de en azından bu şey geçmiş oluyor.
Evet.
Bizim de hoşumuza gidiyor tabii ki.
Hira'nın şöyle bir gelişimi oldu. İlk sezonda Hira daha köle psikolojisinden çıkamamıştı. Yani bütün sezon neredeyse böyle geçti. Bir köle olarak kendini tanıdığı için o şeyle geçti. Bu sezon daha çok güçlendi karakter olarak. Daha güçlü bir hal aldı. Kendi işte Orhun'un iftirasından sonra <laughs> değil, işte Fransa'ya gidip geldikten sonra bir güçlü Hira ortaya çıktı. Kendini ezdirmeyen, konuşan, hakkını savunan, evet iftira.
Orhun'un iftirasını. Şimdi ben mi attım iftira?
Evet. Atmadım mı?
Hayır canım.
İşte aldattın dedin ya.
Sana atıldı iftira yani.
Bana atıldı iftira ama sen inandın.
Da Orhun atmadı.
Okey, tamam, yanlış söyledim.
Evet.
Ee, sen şey yaptın, inandığın, şey yaptığın iftira.
Evet.
Ee, yani güzel, güzel giriyor. Seviyorum ben güçlü kadın oynamayı. Ee, o yüzden şu anki Hira'dan memnunum ben geçen sezona göre.
Evet, Orhun'da da şey, ilk sezon çok sert ve sinirli bir <clears throat> şahsiyetti kendisi. İkinci sezonda biraz daha böyle duygusallaşmaya başladı. E, Fakat e, tabii Hira nasıl bazı duyguları ilk kez tadıyorsa Orhun da aynı şekilde bazı duyguları ilk kez tadıyor. E, Bunlardan bir tanesi de aşk. E, Yani Orhun hiç aşk, aşık olmamış, e, kıskançlık nedir yaşamamış. E, Bunları e, Hira'da yaşamaya başladı. Hira'da yaşamaya başlayınca tabii insan daha önce tanışık olmadığı duyguları yaşarken biraz böyle şey olabiliyor. Orhun'da da böyle tepkiler oldu. İşte bu e, Hira'ya iftira atanların dan Orhun'un etkilenmesi aslında bu yüzden. Orhun da yaşamadığı şeyleri yaşıyor. Yani hiçbir zaman bir, bir kimseyi kıskanmamış, hiçbir şeyi yaşamamış hayatı boyunca. Sadece ilişkileri olmuş, birileri gelmiş, birileri gitmiş. E, ama değer verdiği bir insan ilk defa oluyor. Bu yüzden bunları biraz hayata geçirmek tabii zordu.
Severek yaptığımız bir iş olduğu için, kalpten yaptığımız için seyircinin de kalbine ulaştığını düşünüyorum. O yüzden sevildiğini düşünüyorum.
Yani böyle çok sıcak, cana yakınız hepimiz. Bütün ekip olarak. E, herkes çok özverili çalışıyor. E, kendi hayatından veriyor. E, sürekli <clears throat> işteyiz. E, hepimiz bir şeyler katıyoruz. E, Şoföründen ışıkçısına kadar bütün oyuncu arkadaşlarımız hepsi de dahil olmak üzere e, canla başla çalışıyoruz hepimiz. E, tabii e, iyi anlaştığımız için de seyirciye de duyguların e, doğru ve iyi geçtiğini düşünüyorum ben. E, eğer biz böyle bir tatsızlık olmuş olsa ekibimizde bir şey olsa muhakkak bu e, ekrana da yansıyor, yani seyirciye de yansıyor.
Yansır.
Bizim çok şükür böyle bir problemimiz yok. O yüzden e, biz de bunu e, seyirciye iyi yansıttığımızı düşünüyoruz. Sağ olsunlar, onlar da <clears throat> çok beğendiler. Onlar da sürekli seviyorlar ve sürekli bize e, destek oluyorlar.
Seviyorlar. Destek oluyorlar.
Biz bu desteklerini hissediyoruz. E, Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok da seviyoruz.
Evet.
Az önce aslında az önceki soruda da bunu biraz cevaplamış olduk.
Evet.
Çok e, böyle güzel bir ortam. Hepimiz arkadaş gibiyiz, aile gibiyiz. İnanılmaz eğleniyoruz sette yani. E, çok şükür gerçekten. Herkes herkesle anlaşıyor. Hiç kimsenin biriyle başka bir e, yani bir problemi yok.
Evet. Problemi yok.
O yüzden güzel bir ortam çok şükür. Ben bilmiyorum başka setlere de girmediğim için dizi olarak. Ee, umarım bütün dizilerdeki bütün setler <laughs> böyledir.
Siz ne diyorsunuz Cenk Bey?
Çok eğlenceli çünkü.
Önceki set.
Böyle olmuyor genelde.
<laughs>
<laughs> Böyle olmuyor genelde. Ee, biz şanslıyız evet gerçekten. Ee, dediğim gibi herkes canhıraş çalışıyor. Çok e, yoğun tempoyla çalışıyoruz. <clears throat> Hepsine çok teşekkür ediyorum ben. Yönetmenimizden tut, e, bütün e, bütün arkadaşlarımıza, bütün emekçi arkadaşlarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Bütün set arkadaşlarımıza
Sorularımız bu kadardı. Değerli zamanınızı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Esaret dizisinin başrolleri olarak sizinle gerçekleştirdiğimiz bu keyifli söyleşi için çok mutlu olduk. Umarız gelecekteki projelerinizde de başarılarınızın devamını görebiliriz.
çok teşekkür ederiz. Biz de Kızlar Soruyor ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, çok teşekkür ederiz.
Güzel bir röportajdı, keyifliydi. Umarım izleyicilerimiz de bu röportajı beğenir.
Evet, tekrar ve tekrar herkese kucak dolusu sevgiler. Sizi seviyoruz.
Evet, sizi çok seviyoruz.